BarkoPOS'ta kredi kartı işlemleri. Öncelikle cari bölümüne girdikten sonra bizim ekle deyip burada e, kredi kartımızı tanıtlamamız, tanıtmamız lazım. Tabii ki bizim önce cari bölümüne basacağız. Sonra cari listesini açacağız. Buradan ekle diyeceğiz. Burada kredi kartını belirleyeceğiz. Kredi kartı bölümünün kredi kartı olduğunu burada tanımlıyorum. Örneğin Akbank işte dört bin beş yüz altı nolu kart. Şimdi kartın bütün detaylarını buraya yazabilirsiniz. E, kartın son kullanım tarihini yazabilirsiniz. Geldim detaylara. Son kullanım tarihi nerede? Hesap kesim günü. Diyelim ki on beşi. Tamam. Başka yazmamız gereken bir şey var mı? Kredi kartına o anda bir borcumuz varsa onu yazabilirsiniz. Diyelim ki eksi yüz. yüz T L kredi kartına, bu kredi kartına borcumuz var. Kaydettim. Şimdi bir kredi kartı daha ekleyelim. Geliyorum. Buraya da yine kredi kartı diyorum. Geliyorum. Garanti. Garanti. dört bin beş yüz elli beş nolu kart. Nolu kredi kartı. Geldim burada yine bütün detaylarını yazabilirsiniz. Limitini veya diğer detaylarını. Bir de yine burada hesap kesimini yazıyorum. Örneğin ayın otuzu. Şimdi bu kartlarla ilgili ödeme yapabiliriz. Tahsilat, e, bu kartlarla ilgili bir yerlere e, cip kartları e, mail order olarak çekebiliriz. Yapalım, bir işlem yapalım. Bir fatura ödemesi yapabiliriz. Bir cariye bu kartla ilgili ödeme yapalım. Geliyorum burada Ali Demir'i seçiyorum. Diyorum ki ben Ali Demir'e bin beş yüz T L ödeme yapacağım. Tahsilat ödeme diyorum. Ödeme diyorum. Burada kredi kartını seçiyorum. Kredi kartını seçtiğimde ilgili kartlar otomatik olarak karşıma geliyor. Diyor ki Akbank'tan yapabilirsin ya da Garanti Bankası'ndan yapabiliyorsun. Çünkü tanımlı olan kartlar bunlar. Akbank'ı seçtim. Ee, varsa diğer detay açıklama bilgilerimi yazdım. Taksit rakamını da girebilirsiniz. altı ay çektiğimizi düşünelim. Şu an bunu altı ay olarak bizim işlemlere işlemiş oldu. Ben gidip bu kredi kartındaki ödemeye baktığımda aslında e, bakiyemin sıfır olduğunu, e, ne kadar çektiğimizi burada e, sanırım bin altı yüz lira çektik. Bunun e, vadelerini de takip edebilirsiniz. Hangi tarihlerde geleceğine kadar takip edebilirsiniz. Şimdi e, kredi kartı e, bin altı yüz çekmişiz. Bakın burada da iki yüz elli iki yüz elli bölmüş taksit yaptığımız için. Aynı şey e, tahsilatlarımızda da bu geçerli. Biz e, yine bu bizim tanıttığımız kredi kartı e, işlemi de Garanti Bankası'nda bir kredi kartı ödemesi yapalım. E, kredi kartı Garanti Bankası'nı çağırdım. Dedim ki buraya ben e, yüz elli T L, bin yüz elli T L ödeme yapacağım. Tahsilat, ödeme diyorum, nakit diyorum. Bunu da benim Garanti Bankası kartımdan düşmüş oldu. Şimdi e, Akbank kartından bunu yapalım. Gelin dedim ki benim Akbank kartına ne kadar borcum var? Burada bin altı yüzü görüyorum. bin altı yüzü seçtim. Dedim ki bin altı yüzün bin yüz T L'sini ödemek istiyorum. Ödeme ve nasıl yapılacaksa bu ödeme olabilir, havale yapmış olabilirsiniz. Nakit ödediğimizi düşünelim. Tamam diyorum. Şu an gelip kredi kartı bölümüne, bankalara geldiğimde bütün hesapları burada görebiliyorum. Bu bütün carilerin toplam hesabı dört bin küsur. Burada filtreden sadece kartları ver diyebilirsiniz. Geliyorum diyorum ki kredi kartlarını bana ver. Sadece kredi kartları kaldı. Kredi kartlarında toplam bakiyesini ve aradaki farkı, e, görebiliyorum.